Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Airfryer ürünü Y35 modeli. Kargosu yeni elime geçti arkadaşlar. Kutu açılışını yapacağım. Bakalım ürünle birlikte neler gönderilmiş. Ürünümüz sağlam ulaşmış mı? Sizlere detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar kutu üzerinde farklı dillerde ürün özellikleri yazılmış. 1300 wattlık arkadaşlar. 220 volt 240 arası 50 Hz ile çalışan 1350 wattlık bir ürün bu. Bu arada başka bir şey var mı? Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Model numarası falan yazıyor. Ondan sonra şu tarafa geçiyoruz. Bakalım burada yine ürünün kutu görseli var arkadaşlar. Şurada da Made in China yazılmış arkadaşlar. Yerli üretim diye satışta tanıtımlar, yorumlar yapan arkadaşlar var ama burada kutunun üzerinde Made in China yazıyor. Burası da biraz garip geldi doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi kutusunu açalım arkadaşlar. Kutumuz içinde herhalde bir kutu daha olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü bu kargo kutusu olduğunu düşünüyorum. Belki de kendi kutusudur. Bakalım bizleri ne karşılayacak. Satıcı güzel bandajlamış. Bu arada doğruyu söylemek gerekirse dört taraftan bandajlamış. Şöyle yanlarını kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kutumuzu. Diğer tarafı da keselim. Kutumuz açılacak gibi duruyor. Valla sanki bant dışında yapışkan da var arkadaşlar. Makasımız ilerlemiyor sanki. Evet. Galiba nihayet açabildik. Hala şurası açılmamış arkadaşlar. Evet. Şu köşemizde kaldı. Kutumuzu açabildik nihayet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi kutu içinden kutu çıkıyor arkadaşlar. Ürünün dış kutusuymuş o. Asıl kutumuz bu. Şimdi bunun içinden çıkartmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Dış kutudan kurtarmaya çalışıyoruz bu arada.
Ürünün asıl kutusu bu. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Kutumuz bu şekil bir anahtarı var. Şöyle açıyoruz bunu. Taşıma kulplu bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kutu üzerinde bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Ürünümüzün rengi beyaz. Y35 Wi-Fi özelliği olan bir ürün bu arada. Tabi yanlış ürün gönderilmediyse o şekil aldık. Şuralara bakıyoruz. Ürün üzerinde başka ne var? Yine aynı bilgiler arkadaşlar. Şöyle ters döndürüyoruz. Şu ana kadar Wi-Fi simgesi falan bulamadım. Bu ürünün iki adet modeli var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Biri Wi-Fi özelliği olan, biri de Wi-Fi özelliği olmayan iki adet model var bundan arkadaşlar. Bu ürün kapağı üzerinde bir kullanım kılavuzu geldi arkadaşlar. TR Türkçe yani. Model arkadaşlar yine Y35 yazılmış her yere. Camlı hava filtresi denilmiş arkadaşlar. Burada karşımıza ürünün kutusunun yani çekmecesinde kullanılan bir adet ızgara gönderilmiş ürün üzerinden. Bunları şöyle kenara koyuyorum ve tabii ki ürüne ulaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada köpükle korunmuş. Bu arada satıcının bilgisine dayanarak söylüyorum. Ürün bu şekil arkadaşlar. Yani bu dış kutuyla Çin'den gönderiliyor galiba tüketicilere. Yani ürüne hiçbir şekilde müdahale etmedikleri ve olduğu gibi kapalı kutu olarak gönderdiklerini dile getirmişti satıcısı. Arkadaşlar ürünümüz şöyle bir naylon içerisinde, naylon üstten geçirilmiş. Şimdi ürünü çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar kutusundan. Bakalım ürünümüzün. Bu arada tutacak yeri yok arkadaşlar. Kutudan çıkartmak biraz zorluyor. Dürüst olmak gerekirse. Ürünün ağırlığı arkadaşlar tahmini. Şöyle tekrar alıyorum. Bir 5 kilogram ağırlığında var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle elektrik kablosuna bakalım. Elektrik kablosu bu arada dışarıdan geldiği için buharlanmaya başladı arkadaşlar. Dışarısı biraz malum, Kasım ayındayız. Dışarısı biraz soğuk. Arkadaşlar kablosu herhalde 1 metrenin altında. 1 metre yok. Bilginiz olsun. Kısa bir kablo. Topraklı bir fiş arkadaşlar. Şöyle tekrar Ön yüzeyine ulaşmaya çalışıyorum. Bu arada ürün kargoda sarsılmasın diye güvenlik bantlarıyla kapatılmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cam buharlaşmaya başladı. Çünkü dış ortamdan gelmiş. Şöyle ön yüzüne bakıyorum arkadaşlar. Hatta şu naylondan kurtulmaya çalışacağım. Ön yüzünde ne tür ayarlar var. Wi-Fi simgemiz arkadaşlar. Açma kapama tuşumuz. Bu arada ürün dokunmatik ekran arkadaşlar. Şu tuşlarımız dokunmatik. Burada bir ledimiz var arkadaşlar. Ürün üst yüzeyi arkadaşlar şöyle baktığım zaman sanki burada bir ızgara tarzı bir şey yapılmış. Yani dışarıdaki havayı üfleyebilmek için sanki burada bir kapak tarzı ama içine geçirmeli. Galiba havayı buradan emiyor diye düşünüyorum. Yoksa aksi takdirde içerideki hava döngüsünü sağlaması biraz zor. Şu ön panel arkadaşlar cama benzer. Cam da olabilir, bir plastik de olabilir. Beyaz siyah üzerine güzel durmuş gerçekten. Şimdi şu bantlarından kurtulalım. Bakalım sepetimiz nasıl? Yani pişirme haznesi. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 3,5 litrelik üründür bu. Haznesi küçük gerçekten. Bana küçük geldi, bilmiyorum artık. Hatta metreyle ölçülerini de göstereceğim sizlere. Merak edenleriniz için. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar plastiğe tutturulmuş. Galiba ısıya dayanıklı plastik diye düşünüyorum. Bir hazne arkadaşlar. Haznemizin etrafında havayı tekrar dalgalandıran delikler var. Dibi tam kapalı arkadaşlar. Yani teflon haznemizin. Alüminyum büyük ihtimalle. Ondan sonra arkadaşlar hafif bir plastik kokusu var ama çok kötü Çin plastiği gibi kokmuyor. Umarım bu koku kısa sürede yok olur. Çift cam arkadaşlar. Şurada bir camımız var. Aynı zamanda şurada da bir camımız var. Bu arada camımızın içerisinde bir şey yok galiba ama buhardır arkadaşlar. Dediğim gibi bu kargodan teslim aldığımız gibi açtım sizler için. Sıcağı sıcağına açtım. Beklemeden açtım. Belki kutunun üzerindeki yağmur damlacıklarını da görmüşsünüzdür. Bu bizim haznemiz arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün şu şekilde arkadaşlar iç tarafını, yani iç kısmını göstermek istiyorum. Ürünümüzün şurasında görüldüğü gibi arkadaşlar bir rezistans var. Bu 1300 watt tüketen rezistansımız budur. Fan var üstünde arkadaşlar. Yani çok fazla büyük bir teknoloji yok aslında. Normal ısınan bir rezistans ve onu o sıcak havayı gıdaya üfleyen bir fan, metal bir fan arkadaşlar. Şu şekil bakıyorum. Plastik buralar arkadaşlar. Evet, plastik, metal olmadığını düşünüyorum.
Umarım yanılıyorumdur. Çünkü plastik olması arkadaşlar ısıya ne kadar dayanır? Orası biraz kötü. Maalesef plastik arkadaşlar. Bu alt kısımda galiba plastik kullanmış. Metal sesi alamadım ben. Plastik arkadaşlar. Yani şu hazne komple plastik. Tabi ısınan çekmecemiz metal ama buralar plastik. Zamanla erir mi? Çok aşırı koku çıkarır mı? Orası biraz muamma. Güzel. Yalnız şurasında keşke bir ızgara olsaydı arkadaşlar. Mısır patlatmak için ızgara olmadığı için, fan koruma altında olmadığı için mısır bunda patlatamazsınız. Normalde mısır patlatıcıların da şöyle bir rezistans ve üfleyen bir fan mekanizmasıyla mısırı yağsız bir şekilde patlatıyorlar. Ama bunda ızgara olayı olmadığı için arkadaşlar mısırı patlatamazsınız bu haznenin içerisinde. Çünkü patlayan mısır buradan fana veya rezistansa temas eder. Duman, yangın çıkartır. Normal sabit gıdaları bunda pişirebilirsiniz. Şöyle çekmecemizi yerleştirmeden önce metre ile ölçülerini de sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar metre yardımıyla şöyle sizlere ölçülerini paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Mutlaka hazne ölçüsünü merak edenleriniz vardır arkadaşlar. Şu şekil 19 santim arkadaşlar uzunluğu. Tekrardan arkadaşlar belki kamera odaklamamıştır diyerekten şöyle net göstermek istiyorum. Haznenin sadece iç aksamı 19 santim arkadaşlar. Dışa doğru 22 santime çıkıyor arkadaşlar. Burada bir kalınlığımız var. Haznenin etrafında yamulmasını önleyen bir çember var. Ayrıca arkadaşlar şuradan ölçtüğümüz zaman görüldüğü üzere yine 19 santim arkadaşlar. 19 santim 19 santim bu arada bilginiz olsun. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar haznemizin şöyle derinliğine bakmak istiyorum sizler için. Yaklaşık 11-12 santime yakın bir derinlik var arkadaşlar haznede. Bu haznenin derinliğine göre tabii ki kullanılan rezistansın elbette ki gücüne göre pişirme kapasiteleri artıyor. Yani bu bir küçük hazne. 2 kişilik aileler için ideal ama 3-4 kişi veya daha fazla aileler için ideal olmadığını düşünüyorum. Benim görüşüm bu. Arkadaşlar şöyle ürünümüzün yüksekliğini sizlere paylaşmak istiyorum. 30 santim arkadaşlar ürünümüzün yüksekliği. Ayrıca ürünümüzün tabi dışa doğru yani yukarıya doğru biraz küçülüyor. Yani 24 santim diyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde ortalaması. 24 santim küçülmesini hesap ederekten 23-24 santim olarak hesaplıyorum arkadaşlar. Ürünün şuradan şuraya da yine aynı şekilde yani 23-24 santim bir genişliği ve yüksekliği de tekrardan 30 santim yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle yüksekliğine baktığımız zaman zeminden yüksekliği 30 santim bir yüksekliği var arkadaşlar.
Ürün budur arkadaşlar. Daha sonra tabii ki çalıştırıp işe yarayıp yaramadığını sizlerle paylaşacağım. Şu an için nemli, şuradan gösterecek olursam üstünde nem var arkadaşlar. Dışarıdan geldiği için hemen elektriğe takarsam bozulur, arızalanır. Şu an paylaşmak, yani enerjiye takmak istemiyorum. Çünkü ürün kısa devre yapabilir. İçinde elektronik malzemeler var. O elektronik malzemeler nemle temas ettiği zaman iç ortamdan dışarıdan gelen ürünler, elektronik ürünler genelde soğuğa maruz kalır ve içerideki hava ısı havayla temas ettiği gibi nemlenirler. Ve nemlendiği zaman özellikle patlayabilen, yanabilen elektronik cihazlar için tehlikelidir. Biraz ev ortamında dinlendirip ondan sonra çalıştıracağım. Bundan dolayı sadece bu bir açılış videosu oldu. Umarım yararlı, faydalı video olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Lütfen bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Destekleyin, beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Sorularınız, düşünceleriniz varsa yazabilirsiniz. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol gösterecektir. Ben fırsat buldukça cevap vermeye çalışacağım. Bu arada lütfen kanalımdan da desteklerinizi maddi olarak esirgemeyin. YouTube'un katıl butonu var. Katıl butonu üzerinden bana destek verebilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür var videonun altında. Ondan da destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca Patreon kanalım var, MutinousTube. Oradan da desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.